Bence çok önemli bir görevim var ama şu anda.
Bence de öyle. Çok severek yapıyorum. Sevdiğim insanın.
Ama sevdiğin çok belli çünkü gerçekten bütün izleyicilerle, bütün izleyicilerin sorunlarıyla, günlük izlenecek videolarla tek tek ilgileniyor arkadaşlar Esra. Çok seviyoruz Esra'yı. Çok teşekkür ederiz ona.
Ben teşekkür ederim.
İlkan,
Ben hatırlamıyorum ya.
ne olmak istediğini hatırlamıyor musun küçükken?
Yok valla.
Tamam. Mert?
Kanka ben bilgisayar mühendisi olmak istiyordum. Şu an Amerikan kültürü ve edebiyatı okuyorum.
Oha lan iyi yakınsın baya.
Ne alakam?
İroni, ironi.
Irony.
Kanka.
Ben doktor olmak istiyordum arkadaşlar. Ama şu an mühendislik okuyan bir yayıncıyım. Yani
Ama dayı oldun.
tabii sizlerin dayısı olmak zaten bu dünyada ulaşabileceğim en yüksek raddelerden bir tanesiydi. O yüzden herhangi bir sorun yok yani. Doktor olmak istiyorduk da işte olamadı, ne yapalım abi, tutmadı. Tutmadı puanımız. Tuttu da Kıbrıs falan gitmedim ben de. Neyse hadi devam edelim. Abi bakalım küçükken ne olmak istiyorlarmış. Acaba küçükken olduğu şeyi tutturan var mı? Çok merak ediyorum. Çünkü genelde küçükken olmak istediği şeyi tutturamıyor insanlar.
Ne olmak isterdiniz?
İnşaat mühendisi.
Şimdi nesiniz?
Şimdi ameleyim. Yine inşaat.
Şoför olmak istiyordum. Şoför oldum zaten. Evet.
Oha çok iyi.
Çocukken futbolcu olmak istiyordum. İşte şimdi gör halimi.
Şimdi ne iş yapıyorsunuz?
Kuaförüm ama bütün futbolcularla çok samimi arkadaşım. Ya Türkiye'deki bütün futbolcuların yani %60'ını %70'ini tanıyorum. Tıraşlarını ben yaparım. Antalya'ya milli takım geldiğinde beni ararlar. Ben giderim milli takımda.
Küçükken hep hemşire olmak isterdim ve ya da polis ama şu an ev hanımı.
Küçükken ne olmak istiyordunuz?
Pilot.
Şimdi nesiniz?
Emekli. SSK'dan.
Küçükken ne olmak istiyordunuz? Şimdi ne oldunuz?
Vallahi küçükken bilgisayar mühendisi olmak istiyordum. Yalnız 1,5 yıl önce daha WhatsApp'ta durum yapmayı öğrendim. Böyle de bir hayat.
<laughs>
İşte.
Bunu sana yapan hayat bize
Anla ki abi, anla ki.
neler yapmaz.
Çok kötü şeyler yapar abi. Ne yapalım?
Efendim küçükken ne olmak istiyordunuz?
Pilot. Şu an emekli bir memur. Emekli olmadan önce çelik montaj imalatında çalışıyordum.
Küçükken
Abi bir şey söyleyeceğim. Pilotluk ama gerçekten hayal bir meslekti hep küçükken. Yani küçükken bana hiç vurmadı pilot olma isteği ama ben neredeyse mesela yayınlara başlamadan bir sene önce falan pilotluk eğitimi falan almak istiyordum. Babamla falan konuşuyordum. Baba bana pilotluk eğitimi aldıralım mı falan diye. Çünkü İTÜ'den mühendislik okuyan arkadaşlarım yaz tatillerini pilotluk eğitimine ayırarak pilot oldular falan filan. Olay bayağı ilginç ilerledi. 3 aşamalı. İşte her yaz gidip bir aşamasını tamamladılar. 3 sene sonunda pilot oldu çocuklar. Yani o yüzden ben de çok gaza geldim.
Benim arkadaşım da yaptı bunu.
Evet. Çok gaza geldim.
No.
Acaba ben de mi olsam falan filan diye. Ondan sonra baktım dedim ki ya bize gelmez aga herhalde.
Sen ne diyorsun Nesro?
Benim bir tane arkadaşım vardı. O ben bir tek tutturan hani onu gördüm istediği şeyle yaptığı şey arasında. Çocuk üniversiteyi okumadan direkt yurt dışına gitti.
Evet.
Dil eğitimi aldı.
Evet.
Ondan sonra üstüne yetmemiş gibi başka dillerde eğitim aldı.
Evet.
Almanca galiba. Şimdi 2-3 senedir sürekli pilotajlık falan eğitimi alıyor. Ve oldu yani.
Aga be. Chat, uçak alacaktı babam çocukken, hala bekliyorum yazmış birisi. Aga.
Ya.
Aga. Dayı çok trafik olur sıkılırsın sen, Doblo daha iyi. İki Red Bull'a pilotuz zaten. Ya baba. <laughs> Dayım gözlük sıkıntı olmadı mı? Bende de var gözlük, sıkıntı yapar dediler. Yok, ikisinin toplamı belli bir raddeyi geçmediği sürece sıkıntı olmuyor. Çünkü savaş pilotu olmayacaktım ya. Hani THY pilotu falandı benim zaten hayalim. Yani bildiğin yolcu uçağı uçurmaktı. Neticede ikisi de uçuyor. Ben öyle savaş mavaş onlar gerer beni abi. Benim götüm yemezdi muhtemelen. Dövmedeki son kelimeyi okuyabilen var mı? Burada money mi yazıyor? Money doesn't...
Mercy kanka.
Ha, mercy doesn't... Ne yazıyor burada?
Trust, tıkus.
Abi.
Tıkurt. Ne diyorsun?
Bir dakika, Google'a yazalım. Kesin bu sözü bulabiliriz.
Sorry for my bad England.
Anlamadım ben arkadaşlar.
Hurt, hurt yazıyor.
Hurt mü?
To hurt, to hurt.
Hurt diye bir şey yok ki abi. Böyle bir kelime yok.
Trust, trust, trust.
Mercy doesn't trust yazmıyor ki burada. R yok.
Bir açısını değiştireyim, bir durdur belki kolunu falan.
Ben doktor olmak istiyordum. Öğretmen oldum şu anda.
Doktor olmak. Mercy doesn't heart mı? Mercy kalp değil. <laughs> Bir de isn't da değil. Doesn't. Mercy doesn't hurt, it doesn't. Tamam neyse ya, şimdi işimiz bu mu arkadaşlar?
Küçükken ne olmak istiyordunuz?
Pilot.
Şimdi ne oldunuz?
Tekel bayi. Millet uçuruyorum şu an.
Küçükken ne olmak istiyordum? Bir psikiyatr olmayı düşünüyordum.
Şu an ne oldunuz?
Anne, çocuklarımın psikiyatristi.
Küçükken öğretmen olma hayalim vardı. Evet.
Şu an ne yapıyorsun?
İngilizce öğretmeni olacağım büyük ihtimalle.
Efendim çocukken ne olmak istiyordunuz, şimdi ne oldunuz?
Küçükken doktor olmak istiyordum, şu anda eskortum. Evet, bu mesleği şu anda icra etmekteyim. <laughs> Bu benim altın bileziğim. <laughs> Yes.
Tercihiniz mi bu?
Yani hayat standartları diyelim.
Mecburluktan mı oldu?
Evet, aynen. Çok mecburum yani.
Avukat olmak istiyordum. Şu an hiçbir bok olamadım.
Doktor olmak istiyordum, tıp okumak istiyordum da.
Şimdi ne oldunuz?
Sağlıkçıyım, yine aynı sektördeyiz. Yani değişen bir şey olmadı.
Adamın sesi gitti ama.
Küçükken ne olmak istiyordunuz?
Bilmiyorum ki ne olmak istiyordum. Aman kaderimize ne varsa onu olacaktık.
Ama doktor falan hayalin yok mu?
Doktor olamak. Tamam işte okumuşluğumuz olmadıktan sonra ne doktoru? Şimdi bir iş yapmıyorum. Evet, ev hanımıyım.
Abi ben küçükken böyle kanalizasyon falan o tarz işlerde çalışmak istiyordum. Ama parfümcü oldum ya. Yani ters oldu biraz ama.
Küçükken ne olmak istiyordunuz?
Küçükken imam olmak istiyordum. Gülmek istiyorum. İmamlar güler.
Şimdi ne oldunuz?
Şu an 6. oldum. Sudan'dayım, altın işindeyim.
Öyle mi?
Yok, yalan atıyorum.
Küçükken
<laughs> Ne alaka amına koyayım?
ne olmak isterdiniz?
Ben ne diyeyim şimdi şöyle uçaktan falan şöyle gidip gezmek isterdim vallahi yurt dışı. Pilot olmak isterdim yani.
Şu an ne oldunuz?
Vallahi ev hanımı, çocuklarımız var onunla uğraşıyor. Başka bir şey yok.
Allah gönlünüze göre versin.
Amin amin. Ev hanımıyım, başka bir şey yok.
Ellerinizden öperiz.
Sağ ol, sağ ol.
Vallahi okuyamadım burada. Subay olmak istedim, okuyamadım.
Subay mı?
Okuyamadım yani.
Şu an ne iş yapıyorsunuz?
İnşaat. Şantiye işlerinde falan işçiyim.
Küçükken ne olmak istiyordunuz?
Devlet memuru.
Şu an ne işle meşgulsünüz?
Devlet memuruyum.
Doktor olmak isterdim. Şu anda garip bir işçiyim.
Hiç düşünmedim. Küçükken de düşünmemiştim.
Şu an ne iş yapıyorsunuz?
Bisikletçiyim.
Küçükken ne olmak istiyordunuz?
Bankacı.
Şimdi ne oldunuz?
Bankacı.
Şimdi bankacı olmak istiyordunuz.
İdealim de o onun için. Vallahi öyle.
Parayı seviyordur muhtemelen. Parayı küçükken böyle sevenler hep gerçekten bankacı olmak isterdi. Benim çevremde de çok vardı.
Bir içimden gelmişti, öyle oldum.
Küçükken annemin yanında olmak isterdim. Büyüdükten sonra babamın yanında. Tabii baba. Yok, eşim değil. Baba. Eş bulunur. Baba bulunmaz.
Küçükken futbolcu olmak istiyordum ama şu an fırın işletiyorum. Ben fırın sahibiyim. Fırıncıyım aynen. 17 yıldır fırıncıyım abi.
Küçükken ne olmak istiyordunuz?
Okumak istiyordum. Okuyup bir doktor olmak istiyordum.
Peki şimdi ne oldunuz?
Evet. En sevdiğim iş bu ama. Simit satmayı çok seviyorum. Seviyorum bir işi yapmayı. Çarşıyı seviyorum. Buraya geldiğim zaman mutlu oluyorum.
Küçükken hep üretken bir kadın olmak isterdim. Girişimci kadın olmak isterdim. Ama yapamadım. Fırsatım olmadı. Şimdi 53 yaşındayım. Şimdi yeni başladım. Instagram sayfası açtım bir tane.
Aa, öyle mi?
Evet.
10 numara. 10 numara bak.
Bu ablanın acaba Instagram'ı ne ya?
Helal olsun. Ben de söylüyordum.
Gerçekten 10 numara. Hiçbir şeyin yaşı yok yani.
Kendi ellerimle yoğurt pişirmesini, salçasını, biberini, toz biberini kendim hazırlıyorum.
Kendi ellerinizle mi?
Evet, kendi ellerim. Ellerim böyle. <laughs>
Ellerinizden öperiz.
Rica ederim, ben de sizi öperim.
Madem öyle efendim, biz de sizin reklamınızı yapalım. Size bir katkımız olsun. Instagram adresinizin ismi nedir?
Hatay dükkanım. Herkesi bekliyorum.
Evet arkadaşlar, Hatay'da oturup ihtiyacı olan varsa direkt olarak ablanın sayfasına gitsin bakalım.
Desteklerinizi, bütün gençlerin desteklerini bekliyorum. Hatay dükkanımı ziyaret etsinler.
Simitçi olmak istiyordum küçükken. Şimdi de simit ustası oldum abi.
Sarı Mikrofon. Türkiye'nin en çok izlenen mikrofonu.
Yani değişik bir video. Tabii ne çıkacağı ne edeceği belli olmuyor. Bir sürü farklı hikaye var hayatta. Helal lan chat size. Hadi gidin ablaya bir kalp malp bir şeyler patlatın.
Artı 18 diyor.
Keyfi yerine gelsin. Şu PlayStation 5 açılımını
Aynen.